Merhaba değerli arkadaşlar. Bilgisayar İşletmenliği soru çözüm videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Soru yirmi iki. Word belgesine kaynakça ekler diye bir soru karşımızda. Evet, Word belgesine kaynakça eklemek için aslında başvurular kaynakça kısmından kaynakça eklenir. Örneğin ekle menüsünden Word belgesine resim ekleyebilirsiniz. Ee, akabinde e, Word Art yani süslü yazı ekleyebilirsiniz. Belgeye eklenebilecek birçok özellik ekle menüsünden yapılmakta. Sayfa düzeni kısmında sayfanın e, kenar boşlukları, arka plan rengi, e, sayfa kenar boşlukları gibi işlemler yapılabilir. Görünüm menüsünde de kaynakça yok. E, kaynakça ve içindekiler dizini diyelim başvurular kısmından yapılmakta değerli arkadaşlar. Soru yirmi üç. Word iki bin yedi ve üzeri sürüm kaydedilen Word belgelerin uzantısını sormuş. Tabi burada Word belgesi dediği için şıklara bir bakalım. Sadece A şıkkında doc görünmekte. T X T uzantısı not defteri ile oluşturulan dokümanlarda e, bu belgelerin uzantıları T X T'dir değerli arkadaşlar. X L S versiyon farkı var. X L S, X L. Örneğin versiyon iki bin olan bir Microsoft Excel programında çalıştığımız dosyayı kaydettiğimizde uzantısı X L S, versiyon iki bin on ve üzeri versiyonlarda iki bin yedi ve iki bin yedide dahil, iki bin onda dahil aynı şekilde üzeri versiyonlarda Microsoft Excel dosyasının uzantısı X L S X olarak karşımıza çıkmaktadır. Soru yirmi dört. Hizalama ile ilgili bir simgenin sırala, sıralanmasını bize burada sormuş. Üste, üst, üste hizala, orta hizala ve alta hizala şeklinde bir sıralaması mevcut. Bu da A şıkkında doğru olarak verilmiş. Soru yirmi beş. Zararlı program çeşitlerinden biri değildir demiş. Truva atı zararlı program çeşitlerinden biridir. Antivirüs bu zararlı yazılımlara karşı bizi koruyan güvenlik yazılımlarıdır. Tuş kaydedici, tuş kaydedici ve casus yazılım aslında aynı kategoride yer alabilir. Sonuçta tuş kaydedici de bizim haberimiz olmadan e, yazan kişiye bilgileri ileten, e, gönderen, örneğin kullanıcı adı şifre gibi verileri gönderen e, bir yazılım, casus yazılım ya da zararlı bir program olabilir. Soru yirmi altı. Aşağıdakilerden hangisi solucan özelliklerinden biri değildir?
Solucanlar kopyalanmak, yayılmak, çalışmak için bir kullanıcıya ihtiyaç duymazlar. Evet, doğrudur. Ağ üzerinde bilgisayarlarda kaynak tüketimine e, neden olabilir. Doğrudur. Bir tünel yani backdoor açarak arka planda saldırgan, e, saldırgan kişilerin veya diğer zararlı yazılımların bilgisayarımıza erişmesini sağlar. Evet, bu da aynı şekilde solucanlar için e, söylenebilir. E, virüsler gibi dosya silme işlemi yaparlar. Solucanlar dosya silme işleminden ziyade kullanıcı adı, şifre gibi birçok önemli veriyi veya bilgiyi e, sahiplerine yani yazan kişilere göndermeye çalışırlar değerli arkadaşlar. Solucanların önemli özelliklerinden bir tanesi değerli arkadaşlar ve böylece D şıkkı ön plana çıkmakta. Soru yirmi yedi dosya uzantısı açıklaması ile birlikte verilmiş, hangisi yanlıştır şeklinde. P P T PowerPoint uzantısı, Microsoft Word uzantısı Doc yani DocX değerli arkadaşlar, bu aslında yanlış. Ee, B şıkkında M B A bu ses dosyası doğrudur. Exe çalıştırılabilir dosya doğrudur. R A R sıkıştırılmış bir dosya. Zip de aynı şekilde sıkıştırılmış bir dosyadır değerli arkadaşlar. Soru yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi kişisel bilgisayar çeşitlerinden değildir şeklinde. Masaüstü, tablet, notebook, ana, ana bilgisayarlar, bunlar farklı bir e, bilgisayar çeşidinde yer almakta. Diğerleri daha çok kişisel, hani personel computer dediğimiz bilgisayar çeşitlerinde yani P C çeşit türlerinde yer almaktadır. Soru yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangisi monitörler için kullanılmakta? L C D monitörler için kullanılmaz diyor. Pardon. L C D monitörlerin tabi monitörler için kullanılmakta. L C D ekran şeklinde kullandığımız monitörleri ifade ettiğimiz bir şık. Zip sıkıştırılmış dosyadır değerli arkadaşlar. E, inç de aynı şekilde İngiliz ölçü birimidir değerli arkadaşlar. bir inç eşittir iki nokta elli dört santime eşittir. Monitörleri ölçmek için, boyutlarını ölçmek için kullanılır. Şöyle bir monitör çizelim. Monitörlerin boyutunu köşeden diğer bir köşeye inç ölçü birimi kullanılır ölçmek için değerli arkadaşlar. Soru otuz. Dijital bir ortamda gösterilecek görüntünün en ufak birimine verilen isim nedir? Dijital ortamda görüntünün en ufak birimine piksel denir. İnsan gözü bu pikselleri görmez. Biz piksellerin oluşturduğu görüntüyü e, görmekteyiz. İnç aynı şekilde İngiliz ölçü birimi bir inç eşittir elli dört, iki nokta elli dört santim. Bit e, en küçük bilgi birimi e, değerli arkadaşlar sekiz bit bir byte'a eşitti. Aynı şekilde e, megabyte, bu da ölçü birimi. Soru otuz bir. Aşağıdakilerden hangisi A birden A on hücresi aralığındaki verilerden, verilerden en büyük ikinci sayıyı bulur demiş. Microsoft Excel'de iki nokta danden demek değerli arkadaşlar. Noktalı virgül V demek. O yüzden A bir ve A on arasındaki tüm hücreler dahil. Bu bir hücre aralığı değerli arkadaşlar. Tabi ikinci büyük sayı verir şeklinde şıklara bakalım. E, mak ifadedir. Yani aslında maksimum fonksiyonu en büyük sayıyı bulur. İki şıkkı direkt eledik. Eşittir büyük, eşittir büyük. A ve B şıklarını inceleyelim. B şıkkında noktalı virgül var değerli arkadaşlar. Burada A bir ve A on şeklinde e, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi, A sekiz, A dokuzu dahil etmemiş. Halbuki burada iki nokta olduğu için A bir ile A on arasındaki tüm hücreler dahil. Doğru cevap A şıkkıdır değerli arkadaşlar. Soru otuz iki. Aşağıdakilerden hangisi A birden A on hücresinde bulunan, yani A bir ile A on arasındaki tüm hücreler dahil. Burada meslek bilgilerin bilişimci terimi. Sanırım bunu arayacağız. Daha sonra da A birden A on hücre aralığında maaşların toplamını bize sormuş. Tabi burada kurala göre toplayacağı için e-topla değerli arkadaşlar. Normal toplaları eledim. A şıkkına bakalım. E-topla A birden A ona kadar e, içinde bilişimci geçen noktalı virgül e, B bir B on sayısal ifadesini topla demiş. Sanırım cevap da e, bu. Sanırım cevap, ha, pardon, burada nokta mı bu? Nokta, evet. O zaman C şıkkına bakalım. E topla göremedim. Biraz büyütseydim iyiydi. E topla. Şöyle C şıkkını işaretledim. Bir tık daha büyütelim. A birden arada iki nokta var değerli arkadaşlar. Neredeyse yanlış yapıyorduk. Doğru cevap C şıkkında verilmiş. Soru otuz üç. Yukarıdaki ifade neyi temsil eder demiş. Microsoft Excel geldi aklımıza. Çünkü bu bir e, hücre ismi değerli arkadaşlar. A on, B bir, B on altı hücre adreslerinde önce harf sonra sayısal değer gelmekteydi hücrenin ismi.
Aşağıdakilerden hangisi seçili hücreye A üç verisini gönderir? Microsoft Excel'de çalışırken hücre adresleri ilk önce harf daha sonra e, sayı ile ifade edilmekte. Parantez e, kullanılmamaktaydı. E, C şıkkında önce sayı sonra harf gelmiş. Bunu da eledim. B'de D'yi de elemiştik. A şıkkı eşittir A üç. Çünkü başına eşittir geldiği için değerli arkadaşlar seçili olan hücreye istenilen veriyi gönderebilirsiniz. Soru otuz beş. Kısa yol tuşları açıklamalarının hangisi yanlıştır demiş. F beş sayfayı yeniler, doğrudur. F on bir sayfa simgesi durumuna küçültür demiş. Bu F on bir e, bu kısa yol yanlış olabilir. C'ye bakalım. E, Kontrol N New yeni bir sayfa açar, doğrudur. C şıkkı da doğrudur. Kontrol Alt F dört açılan pencereyi kapatır. Evet, doğrudur. Burada B şıkkının B şıkkına verilen bilgi yanlıştır. Soru otuz altı. Aşağıdaki uzantı ve açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. İnternet adres uzantıları değerli arkadaşlar. Gov, hükümet, devlet, kamu kurum ve kuruluşlarının web adres uzantısı Gov olarak geçmekte. Edu, üniversitelerin web adres uzantıları. Org, dernek, vakıf, kar amacı gütmeyen değerli arkadaşlar. Sanat, kültür demiş. Dursun. Şunlar doğru verilmiş. Mil, askeri kurumlar doğrudur. Yeni ismi T S K oldu arkadaşlar. T S K. B şıkkı da doğrudur. C şıkkında O R G dernek vakıf, yani kar amacı gütmeyen kurum ve kuruluşların internet adres uzantılarında kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Soru otuz yedi. Aşağıdakilerden hangisi kelime işlemci programlarından biri değildir? Microsoft Word kelime işlem programıdır. PowerPoint e, elektronik e, sunum yapma programıdır. Excel aklıma geldi. Neredeyse elektronik hesap yap, e, hesap yapma programı diyecektim. PowerPoint sunum hazırlamak için kullandığımız bir program. OpenOffice'te de var. Word belgesi, evet, OpenOffice'in içinde de e, kullanılmakta. AbiWord bu da aynı şekilde bir kelime işlem programı. PowerPoint sunum hazırlamak için kullandığımız bir program. otuz sekizinci soruyu bir sonraki videoda devam edelim değerli arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.